Koş koş gel gel gel. Gel. Gel buraya. Gel yanıma. Gel. Buradayım gel. Çok şapşalak değil mi ya? Ha benim çocuğum. Mikrop. Şu köpüklere bak. <laughs> Direkt öne takıyorum. Çünkü Necati her heyecanlandığında işiyor. Oldu. Bu arkadaşın ismi de Necati. On altı günlük e, prematüre bir bebiş. Hem sabaha karşı doğuyor e, soğukta. Hem işte annesi sahiplenmiyor. Hem de prematüre oluyor. Erken dünyaya geliyor. Hatta ikizi, ikizini kurtaramadık. O zaten eksik doğmuştu. Annesi kabul etmedi. Çok yaşayacağına şey yapmamışlar. İhtimal vermemişler. Ben işte Necati'yi burada şey iki üç saat boyunca fön makinesi tuttum. İşte sıcak sulara soktum, çıkardım vesaire falan derken kendine geldi. Sonra işte böyle gün içinde sürekli e, emzirdim biberonla. on altı gündür evde beraber yatıyoruz benim odamda. <laughs> Sonra annesinin yanına götüreceğim. Gözlerimizde bir sıkıntı var. Yani ilk başlarda hiç görmüyordu. Şu anda ya biraz görüyor ya da sadece böyle hissederek, hani koklayarak vesaire gitmeye çalışıyor. Yani şu anda kokuya ve sese aslında çok fazla bir duyarlılığı var. Yani bütün hareketlerini aslında kokuya ve sese göre yapıyor. Yani biberonu gördüğünde bir hareketleniyor, çıldırıyor. Daha doğrusu görmüyor kokusunu aldığında. Bir de seste. yirmi beş milim içtiği zaman ben böyle evde bir bayram <laughs> havasında geziyordum. E şu anda günlük, yani tek öğünde iki yüz elli milim içiyor. Yani günlük süt tüketimimiz şu an yedi yüz elli milim. Anası bakmadığı için oğlumun anası ben oldum. <laughs> Sadece sese tepki veriyor. Anne coş. Anne coş. Ya annem yerim seni. <laughs> Gel bir de bu tarafa.